Ekmek ve Gül'e hepiniz hoş geldiniz efendim. Evet, kadın cinayetlerini her geçen gün biz programımızda dile getiriyoruz. Cinayetlerin ne kadar yaygınlaştığını ve bunu işleyenlerin ne kadar yakınımızda olduğunu ifade ediyoruz aslında. Buna yönelik kadınlar elbette ki çok önemli çalışmalar yapıyorlar ve o çalışmalardan birisi aslında başka bir açıdan belki yaklaşan ama çok önemli bir bilgi haznesi olan bir yanıyla da bir kitap bugün konuşacağız. Ölü Kadınlar Memleketi, Burçe Bahadır'ın yazmış olduğu Ayızı Yayın Evi'nden çıktı bu kitap efendim ve kendisi hapishanelerde görüşmeler yaptı. Kocasını öldüren iki kadın ve eşini öldüren üç erkekle yapılan görüşmeler sonucu ortaya çıktı. Kadın cinayetlerini hep dile getiriyoruz, neden işlendiğini ya da haber bültenlerinde nasıl gerçekleştiğine dair her akşam mutlaka bir şeyler duyuyoruz. Ama bu sefer bu hikayelerin ardını arkasını arayacağız bu kitapla birlikte. Kendisi de bugün stüdyomuzda aslında Ankara'dan geldi. Hazır yolu İstanbul'a düşmüşken biz de stüdyomuza alalım istedik. Hoş geldiniz Burçe Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Önce isterseniz programımızda bugün neler var bir ona bakalım.
Tabii.
Efendim bugün programımızda çokça şeyi konuşacağız aslında. Bir yandan 8 Şubat'ta çok önemli bir miting var biliyorsunuz ki. O yüzden önce bir programımızda neler var bir ona bakalım, sonrasında sohbetimiz başlasın.
Eğitimde gitgide gericileşmeyi dayatan uygulamalara öğretmenler ve velilerin cevabı ne? 8 Şubat'ta yapılacak mitingin esas talepleri ne olacak? Hepsi ve daha fazlası Ekmek ve Gül'de. Namus, aşk, kıskançlık. Tüm bunlar kadınların hayatına nasıl mal oluyor? Yaşadığımız yer nasıl ölü kadınlar memleketine dönüşüyor? Yazar Burçe Bahadır'la sohbetimiz Ekmek ve Gül'de. Günün sözünde kadınların yaşamına değen ne varsa masaya yatırıyor, hangi bitki neye iyi gelir aktarımıza soruyoruz. Ekmek ve Gül, kadınların yaşamına renk katan konu ve konuklarıyla birazdan başlıyor. Bizden ayrılmayın.
Evet, bugün cinayetlerin nasıl gerçekleştiğini ama aynı zamanda da bunun altında yatan nedenlerin ne olduğunu, olayın aslında Kendi öznelerinden dinliyoruz bu kitapta ve birebir tanıklıklar içeriyor. O açıdan çok çok önemli aslında. Tabii kadınlarla ve erkeklerle iki ayrı olayın muhatabıyla en azından yapılmış olması ayrı bir önem de katıyor gerçekten. Her şeyden önce fikir nasıl ortaya çıktı? Onu sormak istiyorum.
Aslında ben de her gün, her sabah hepimiz gibi gazeteleri açıp bakıyordum. Fakat benim daha çok dikkatimi çeken, beni daha çok aslında şaşırtan şuydu. Her sabah biz kaç yıllardır olan bir şey bu, yani artık önünü bucağını bile bilemiyoruz. Her sabah 2-3 tane haber var. Bir gazete, herhangi bir gazetenin 3. sayfasını açın. Fakat bir şekilde dünya durmuyor. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Yani kadınlar ölüyor ve de çok boşu boşuna ölüyor. Bu kadınların %15'i yapılan işte bir araştırmaya göre, kadın STK'lar tarafından yapılan bir araştırmaya göre sadece boşanmak istediği için ya da barışmayı kabul etmediği için öldürülüyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
Geri kalanların failler var, ayrıntıları var onların. Yani kadın mı öldürdü, erkek mi öldürdü belli değil ama Türkiye'de kadınlar ayrılmak istediği için öldürülüyor.
Evet.
Ve buna hiçbirimiz kalkıp bir şey demiyoruz, aslında demiyoruz. Yani biz normal hayatımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü hepimize onların bütün bu olaylar çok uzakta gibi geliyor. Yani bir gazetenin 3.
Evet.
sayfasında birer harften ibaret gibi geliyor. Ben aslında bunu merak etmiştim en çok. Biz niye susuyoruz ve bizler niye sokaklara dökülmüyoruz, niye dehşete düşmüyoruz, niye gerçekten çok ciddi bir olay oluyor bu ülkede.
Hı hı hı.
Ama gereken önem verilmiyor, neden diye çıktı aslında ilk fikir.
Aslında çok önemli bir yere değindiniz. Yani yanı başımızda yaşanabileceğini hiç hesaba katmıyoruz. Belki de o yüzden hayat bu kadar çabuk normale dönüyor. Ve gerçekten de hani evet, iktidarın ortaya koyduğu cinayetleri önlemeye yönelik politikaları ne kadar zayıf olduğunu zaten her fırsatta kadınlar söylüyor ama ister istemez bu kitap okuyucuya başka bir sorumluluk da yüklüyor herhalde. Şimdi biraz içeriğine dönmek istiyorum aslında. İki kadınla ve üç erkekle yapılmış görüşmeler var. Neden sadece kadınlarla görüşmediniz? Erkekleri dinlemek de istediniz anladığım kadarıyla.
Tabii çünkü şimdi bir erkeği, bu arada iki tane de kurban yakınıyla da görüşme var kitapta.
Hı hı, hı hı.
Lanetlemek çok kolay bir şey. Evet, zaten suçlular, yani ona hiç denecek bir şey yok elbette ama bir de ortada bir olay var, ciddi bir suç var ve şunu merak ettim. Bir erkek bunu kendine nasıl cevaplıyor? Karısını öldürüyor. Bu adamlar seri katil değil bunlar. Daha önce pek çoğunun suçu yok. Başka birini öldürmemişler ama kendi karısını, 20 yıllık karısını, 15 yıllık çocuklarının annesini gidip öldürebiliyorsa Ya ne düşünüyor acaba diye merak ettim.
Hı hı.
Yani bunu kendini nasıl inandırıyor ki böyle bir şey yapabiliyor? Çünkü zaten bunu anladığımız zaman aslında bu sorunun çözümü olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle. Hemen bir telefon numaralarımızı hatırlatalım. Sonrasında devam edeceğiz. Efendim 0212 589 34 06 numaralarından bizleri arayıp ulaşabilirsiniz. Arayan izleyicilerimize Ölü Kadınlar Memleketi kitabını hediye edeceğimizi de ifade etmiş olalım buradan. Çünkü gerçekten hayatlarımızın hiç uzağında olmayan bir kitap aslında. Sizin de ifade ettiğiniz gibi her sabah gazeteleri açtığımızda 3. sayfa haberlerinde biz kendi kız kardeşlerimizin öldürülme hikayelerini okuyoruz. Ve dolayısıyla hani buna yönelik çözümü tespit edebilmek için sorunun neden kaynaklandığını da iyice bir tespit etmek gerekiyor. Bu kitap o anlamda da çok önemli. Şimdi ifade ettiniz, erkekler yani bu kadar 15 yıllık 20 yıllık eşini bir kere de o öfke mi, o artık neyse adı, cinnet mi, o şekilde tanımlandırılıyor bir de üstelik bunlar.
Değil, cinnet değil.
Ama gayet de şey
Çünkü ben görüştüğüm erkeklerin hepsi, ben aslında 5 erkekle görüştüm. Yani elbette bu çok ciddi bir araştırma değil. 5 erkekle görüştüm. Fakat onların söyledikleri hepsinin 3'ü var kitapta sadece. Aylar süren bir şey. Zaten ben bu kitaptan anladığım, yani benim bir yazar olarak anladığım bir şey varsa o da bir erkek. O yüzden kitabın sonunda o yazıyor zaten. Muhakkak kadına seni öldüreceğim diyor. Hiçbiri durup dururken yani bir anda söylemeden, tehdit etmeden bunu yapmıyor.
yapmıyor.
Cinnet ya da anlık bir öfke, anlık bir karar değil. Uzun uzun, mesela Veysel vardı kitapta. Uzun uzun 6 ay diyor düşündüm diyor. Uzun uzun hesaplıyorlar hepsi. Diğeri tüfeğini alıyor, hazırlıyor.
6 ay boyunca.
Yani ciddi hazırlıklar yapıyorlar bunun için.
Kesinlikle. Peki ya erkeklerin bir de pişmanlık duymadığını görüyoruz kitabı okurken.
Hı hı.
Yani işte bir kere zaten etrafından çok önemli bir teşvik var.
Evet.
Kahvehanelerde falan birkaç yıl yatıp çıkarsın oğlum ne var diyorlar. Onun dışında öldüren erkeklerin bir de pişman olmadığını görüyoruz.
Şimdi bu birincisi zaten doğduklarından beri aslında bizim ülkemizde verilen bir erkeklik kültürü var.
Hı hı.
Aslında dünyada pek çok ülkede verilen bir kültür bu. Ona çok inanıyorlar. Karısını öldürmekte haklı görüyor kendini. Ve sanıyorum vicdan muhasebesi yapmak da istemiyor zaten. Yani kendini bir şekilde şöyle de haklı çıkarıyor. O çoluğun çocuğunu bıraktı, bana yapacak hiçbir şey bırakmadı. Çünkü zaten onu ayıplayan kimseyle de rastlamıyor, kimseyle karşılaşmıyor.
Hmm.
Sen namus davasına buradasın diyorlar. Yani bunu oradaki infaz memurundan amcaoğluna, teyze kızına kadar hepsi sen namus davasına buradasın dediği zaman zaten teşvik almış oluyor.
Teşvik almış oluyor fazlasıyla. Peki kadınlarda biraz daha farklı bir durum açığa çıkıyor aslında, değil mi?
Hı hı.
Yani ilk söyledikleri hep çocuklarım oluyor.
Hı hı.
Çocuklarımı düşündüm. Ve o aile içi şiddetten, o sarmaldan kurtulabilmek için, çocuklarını da kurtarabilmek için en son çare olarak öldürmeyi seçiyor. Erkeklerde biraz daha farklı, siz de ifade ettiniz. Uzun bir hazırlık süreci var. Buna dair ne dersiniz?
Kadın şimdi nasıl erkekler Türkiye'de ya da işte dünyanın pek çok ülkesinde kendini kadına karşı pek çok şey yapabileceğini düşünüyorsa kadınlar da aslında böyle düşünüyor. Yani kadınlar da hak veriyor aslında. Tamam diyor, mesela Suna vardı, benim babam gibiydi dedi. Veysel onu her gün dövmüş, satmış.
Hı hı.
Hala daha benim çünkü büyük ihtimalle değil, daha sonra söylemişti zaten. Babasından da zaten şiddet görüyor. Yani bir insan olarak saygı görmediği müddetçe bir kadın doğduğundan itibaren ileride kendine de ona göre ilişkiler seçiyor diye ben düşünüyorum kitaptan sonra.
Hı hı. Hı hı. O yüzden de böyle bir tablo ortaya çıkıyor aslında.
Hı hı. Evet.
Peki neler hissettiniz? Yani siz kitabı hazırladığınız süreçte, sonuçta hapishanelerde yapıldı bu görüşmeler, çeşitli izinlerden geçti. O hikayelere bir tanık olmak nasıldı?
Şimdi iş anlamında tabii çok <laughs> kötü olacak söylemesi bunu ama çok güzel bir şeydi. Yani iş olarak baktığınız zaman inanılmaz bir deneyim yaşadım. Fakat içeri girdikçe, o insanları tanıdıkça ve onlarla bir bağ kurdukça aslında bu olayın ne kadar trajik olduğunu anlıyorsunuz.
Hı hı.
Erkeklere bile acıdım ben orada. Yani katil erkekle konuşuyorum. Veysel'e mesela çok üzüldüm çünkü bu çevrede yaşamasaydı, biraz eğitimli olsaydı onu yapmayacak biriydi. Ki bana zaten şey dedi, ben dedi bilmiyordum hiç, işte çok söylediler, ben abimin sofrasında oturamazdım. Yani çok ciddi bir baskıyla karşı karşıya. Bu cinayeti sadece o erkekler işlemiyor. Hepimiz yapıyoruz. Yani onun içinde hepimizin parmağı var, herkesin parmağı var. Çünkü bakkalı var, bunun kahvedeki arkadaşı var, karısı var. Hakikaten de oturamazdı abisinin sofrasında. Gerçekten de yeğenleri dalga geçerdi. Yani bunların hepsi oluyor, bunları biz de biliyoruz zaten. Hepimiz aynı topraklarda yaşıyoruz. Erkekler çok ciddi bir baskıyla burun buruna ve ayıplanmadıkları için, sırtları sıvazlandığı için öldürmekte bir beis de görmüyorlar.
Evet. Aslında bir yanıyla şu da akla geliyor. Yani bahsettiğiniz şey pek çok sorunun bir bedende toparlanmasıyla da ilişkili. Yani tek başına işte adaleti çok talep ediyoruz biz kadınlar olarak ama tek başına adaletin gelmesi de bu sorunu çözmeyecek galiba, değil mi?
Tabii tabii. Çünkü zaten söylenenler Kanunlarda aslında uygulansa pek çok şey zaten çözülebilir. Fakat işte bir kadın gittiği zaman poliste ya da emniyette ya da savcılıkta zaten pek çok sorunla karşı karşıya çıkıyor.
Evet.
Yani onlar uygulanmıyor, kanunlar uygulanmıyor.
Evet.
Çünkü işte hep aynı yere geliyoruz aslında. Bizim ne kadar mürekkep yalarsa yalasın, kim olursa olsun, kadın, erkek işte aman gitmeyi ver evinde sen de, o kır dizini otur evinde diye düşünüyorlar.
Hı hı.
Kadınlar da böyle düşünüyor, pek çok kadın da erkek de böyle düşünüyor.
Hı hı. İster istemez böyle düşünüyor. Bunu tabii tetikleyen çokça şey var. Yani meşrulaştırdığını düşünüyor musunuz örneğin içinde yaşadığımız medya ortamının bile yani burada?
Çok tabii. Yok, şimdi öyle şöyle bir durum var. Eğer demek istediğiniz oysa medya ortamı, medya bu çok tartışılıyor çünkü.
Hı hı.
Medyada çok gösterilmesi meşrulaştırmıyor. Bu olay zaten arkadaşı, eşi, dostu tarafından sırtı sıvazlanarak zaten yeterince meşrulaşıyor.
Hı hı.
Bunu hani şöyle tartışmalar vardır. Basında biz buna yer verelim mi, yer vermeyelim mi? Yer vermedikçe siz bir sorunu görmemezliğe geliyorsunuz.
Görmemez.
Şiddet pornosu yapmak, bunlar çok tartışılır çünkü.
Hı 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 hı.
Bir sorun bu kadar artık toprağına bir ülkenin nüfus ettiyse medya onu görmek zorunda.
Hı hı.
Başka bir çaresi yok diye düşünüyorum.
Mecbur diyorsun. Peki bir yanıyla bakıyoruz işte çeşitli ünlü isimlerin kadın cinayeti işlemiş erkekleri stüdyosuna aldığını görüyoruz mesela. Bunun için de aynısını düşünüyor musunuz?
Ya o şimdi burada ayıp olacak söyleyeceğim şey ama ben onu yapanların çok da olayın farkında olduğunu düşünmüyorum. Yani bu cehaletten doğan bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani kalkıp da birazcık üzerine düşünse hiç kimse kalkıp da ay adamın yüzüne bak ne kadar güzel demez herhalde.
Hı hı.
Yani pek çok şey de aklımda almıyor gerçekten.
Evet.
Olacak iş değil artık, hani gazeteyi açıyorsunuz diyorsunuz ya bu kadar kadın öldürülüyor. Artık bunu da demeyi versinler ama biz pek çok şey dönüyor. Yani o başka artık, o medya
Evet. <laughs> Peki sizce nasıl çözülecek?
da değil yani.
Yani mesela kadın örgütleri çeşitli mücadeleler veriyor. Bugün açısından da işte bugün Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu meclise gitti örneğin. Grup toplantılarında konuşacaklar. Bir yandan cinayetlere karşı acil önlem grubu çeşitli şeyler yapıyor. Ama hani bence şöyle yapılırsa sorun çözülecek dediğiniz bir şey var mı?
Bence <laughs> yani o kadar kolay bir çözümü var ki aslında. Bakın Hamit vardı hikayede. Karısını, baldızını, kayınvalidesini sırf karısı onu terk etti, annesine sığındığı için öldürmüş.
Hı hı.
Olay bundan ibaret. Ben Hamit'i dinledim.
Dedim ki ne zaman korktun sen? Yani 3 tane kadını öldürmüş, işte birisini öldürememiş, becerememiş. Ben de işte yani silah alırken korkmuyor, kadınları öldürürken korkmuyor.
Hı hı.
Tekrar tekrar söylüyorum. Bunların ilk cinayeti bu. Yani buna alışık da değiller.
Hı hı.
Ben de ne zaman 84 yıl olduğunu duydum. Bana çünkü rekor ceza verilmiş ona ilk başta.
Hı hı.
O zaman korktum dedim. Bu işin tek çaresi bu. Hiç o kadar çok uzun uzun aslında düşünmeye, tartışmaya bile gerek yok.
Hı hı.
Müebbet alacaklar, yani bu nefret cinayeti sayılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Namus cinayetinden nefret cinayetine geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Müebbet verecekler. Ben hiç zannetmiyorum yani bir günde azalır bu. Hiç kimse, çünkü çok ciddi şey yapıyorlar.
Caydırıcı cezalar diyorsun.
Yani çok ciddi şekilde kahvelerde orada burada ya öldür 10 yıl, bunu ben hepsinden duydum. 10 yıl yatar çıkarsın diyorlar. Hakikaten de o kadar yatıp çıkıyorlar.
Evet.
14 yıl yatıyor yani en fazlası bu. Şimdi bu aralar belki daha fazla veriliyordur bilmiyorum. Ben görüştüklerim 14 yıldan fazla yatan yoktu.
Yoktu içlerinde. Peki Suna örneğin gerdek gecesinde, o ilk gecede şiddete uğradığını, o zamandan başladığını söylemiş mesela.
Hı.
Yani kadınların büyük bir bölümü böyle bir hayat yaşıyor gerçekten.
Hı hı.
Yani belki öldürülmeye kadar olan kısım da çok çok önemli değil mi? Yani öldürme son raddesi, artık sonuç belki de birçok şey açısından, evlilik açısından, ilişki açısından.
Hı hı. Zaten kadınlarda şöyle bir durum oluyor. Biraz önce dediğiniz gibi çocuğunu düşünüyor. Gidecek yeri yok, parası yok, çalışmamış, eğitimsiz bu kadınların pek çoğu. Eğitimliler de var çok ciddi derecede ama işte ne yaparım diyor, çocuklarım ne yapar diyor. Buna sonuna kadar dayanıyor.
Hı hı.
Nigar da öyle bir örnekti. Mesela Nigar eğitimliydi, iki dil biliyordu.
Hı hı.
Tercümanlık yaparak bir dönem para kazanmış, kocasını terk etmişti. Fakat o da daha sonra annesi arıyor, işte bütün ailesi arıyor, hepsi arıyor. Sen ne oldun? İşte namus diyorlar. Çok önemli namus. Hepsi için çok önemli bir şey. Ve kadın evine dönmek zorunda kalıyor Nigar.
Hı hı.
Ve en sonunda kadınlar şunu gördüm, dayanamadıkları noktada öldürüyorlar.
Hı hı.
Yani artık ya ben öldüreceğim, ya beni öldürecekler ya da çoluğuna çocuğuna bir şey olacaksa öldürüyor.
Ya ben öyle.
Yani kadının durumu o.
Durumu daha farklı ister istemez.
Hı, tabii tabii çok bambaşka.
Peki çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak ne söylemek istersiniz? Kitabı okuyanlara.
Umarım bir gün bu kitap <laughs> bir antika gibi kalır. Bunu söylemek istiyorum. Yani bu memleketimizde böyle bir şey artık yaşanmasın, son bulsun.
Hı hı.
Bundan başka da hiçbir şey istemiyorum gerçekten.
Hı hı. Peki çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Burçe Bahadır'la sohbetimizi burada noktalıyoruz.